Biri bizi gözetliyor da müthiş rekabet devam ediyor. Eşitlik olmadığı takdirde baraj yine dört kişi. Bu hafta birinci kim olacak? Evden kimi gönderecek? Eve veda edecek yarışmacı birinciliği oynayan favori yarışmacılardan biri mi olacak? Sürprizlerle dolu haftanın finali cumartesi akşamı canlı yayında Star'da.
Hadi baba gidelim. Hadi yola çıkalım. Ona güzel bakalım. Korumaya alalım.
Yeni Clio Sembol. Onu çok seveceksiniz.
Rappelez-vous, le service de Finance Bank est first class.
Şimdi uzun ömürlü sütümüzü şişede ürettik. Özenle. Türkiye'de ilk defa. Şişe sütte yepyeni bir teknolojiyle. İşte bu sütün Pınar olmayanlardan farkı da burada. Rengi, kokusu, tadı gerçek. Besin değeri ve vitaminleri ilk doğallığında.
Gerçek yaşam, gerçek lezzet.
Pınar'dan.
Calgon kullanıyor musunuz?
E, kullanıyorum.
Ne sıklıkla kullanıyorsunuz?
Her çamaşır yıkayışımda kullanıyorum.
Makinanızın rezistans yepyeni duruyor Calgon kullandığınız için.
Calgon'a güveniyordum. Devam edeceğim.
seksen otuzu ara. Tarkan'dan Özgürlük İçimizde şarkısını, karma felsefesini ve başarının sırlarını dinle. Tarkan yeni konularla, yeni sözlerle hep seksen otuzda olacak. Ara, dinle, tanı.
Kaliteli bir uyku için öncelikle yatağınız sizin vücut yapınıza uygun olmalı. Bellona yatakları kişiye uygun yay sistemleriyle rahat uyku ortamı sağlar. Bellona yatak. Ayakta uyutmaz, yatakta uyutur. Üstelik filaretle güvenle uyutur.
Yeni Wilkinson Extreme üç. Hem üç bıçaklı hem kullanat. Oynar başlığı ve esneyebilen üç bıçağıyla en etkili tıraşı sağlayan kullanat. Kendinizi sınırlamayın. Yeni Extreme üç. Wilkinson'dan.
Hep hatırlayın. Finansbank'ta hizmet first class'tır.
Bu hafta sonu Star'da olay var. Star hafta sonu tam altmış sayfa. Üstelik yine yüz elli bin lira. Fiyat farkı yok. otuz iki sayfa Türkiye'nin gerçek gazetesi Star, yirmi dört sayfa yepyeni yaşam gazetesi Starbucks ve dört dev tam sayfa bulmaca Starbucks Bul. Star'la üç gazete bir arada. Toplam altmış sayfa. Başkalarıyla karıştırmayın. Fiyat farkı yok. Star Cumartesi Pazar altmış sayfa ve sadece yüz elli bin lira.
Mükemmel beyazlığın sesini hiç duydunuz mu? Şşş. Bu köpüren aktif oksijenin sesi.
Yeni Kosla Oksijen Toz. Güçlü oksijen formülü en inatçı lekeleri bile çamaşırlara zarar vermeden kolayca çıkarır, mükemmel beyazlık sağlar.
İşte özlediğiniz mükemmel sonuç. Beyazlar ışıl ışıl, bembeyaz. Renkliler güvenle tertemiz oluyor.
Yeni Kosla Oksijen Toz. Çamaşır suyundan çok daha öte.
on yedi yıldır dövizde yüksek kazancın adı Türkiye İmar Bankası. Dövize yüksek faizi tam on yedi yıldır Türkiye İmar Bankası veriyor. Dövizini Türkiye İmar Bankası'nda değerlendirenler yüksek faiz aldılar, daha çok kazandılar. Bu Türkiye İmar Bankası'nın büyük deneyimi ve bilgi birikiminin eseri. Siz de dolarınızı ve euronuzu Türkiye İmar Bankası'na yatırın, siz de çok kazanın.
Türkiye İmar Bankası. Çok kazandıran banka.
Görüyorum. Görüyorum. Bu çarşamba duygusal bir yoğunluk yaşayacaksın. Aşkın büyüsü. yirmi iki on beşte. Sıradaki.
Hangi kanalda ne zaman ne var isteyin söylesin. Programlayın uyarsın.